Nyan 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 nyan. Nyan nyan nyan. Hı? O ne be? I'm just a kid. I am Steve. D the it was for the steel. D the Evet. Ha. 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 Biz villa sürüsüyüz. Ha. Lan adam uçtu. Arkadaşlar bir durur musun? Ay golem, şimdi ben niye buradayım ya? Beni niye buraya çağırdın sen şimdi?
Kim?
Bak yüzüne şimdi uçan tekmeyi atarım.
Yaparsın, her şey yaparsın sen. Senden her şey beklenir.
Bak seni vururum. Aa sen mi beni vuracaksın? Sen beni vuracaksın demek. Bruh. Çok komikmiş. Elime A K kırk yedi alıp seni vururum ha.
Vurur bak ha.
Sonra da kanlarını... Ebe abarttın ama abarttın.
Sakın öyle şeyler bak.
Abarttın.
Korku şeyi falan onları duymayacağım bir daha ağzından.
Hmm. Aslında
Ha. Yap.
bunun için.
Ha tamam.
Aslında bir anlaşma yapalım. Minecraft karakterlerine hiç saldırmayacaksınız. Yo biz zaten size düşmanız ya. Şimdi biz size nasıl saldırmayalım? Hatta dur. Gel lan buraya. Watch out! Adın ne senin bakayım? Benim adım yok. Nasıl yok? Çocuk bak benimle dalga geçme. Sana bir vururum uçarsın ha. Ya abi ama ben sana bir şey yapmadım ki. Dur bir dakika. Sen o sen o anime karakteri değil miydin? Hani şu kaslı olan. Dragon Ball Z'deki. Sen Dragon Ball'ı nereden biliyorsun lan? Hmm, adamsın sen. Teşekkürler abi. Abi teşekkürler valla. Seni çok seviyorum. Lan ben de uçtum. The patan the garden screen. Benim kolum nerede lan? Yoksa ben kolsuz mu büyüdüm? Aga valla senin kolun nerede?
Aga ben modum galiba eklemeyi unutmuşlar. No, sen o zaman silah tutamazsın. Ne güzel sniper olacağını zannediyordum. Bunu sana kim söyledi? Mavi seni çalıştırıyormuş. Ama yine de dayanıklısın. Buna Melon bile karşı çıkar lan. Hadi tamam Melon gel. Melon gel aga. Yara bile almaz. Niye? Tek vurucu ona da. Bak. Abi ben müsaadenizle gideyim ya. Hadi ben gidiyorum. Watch out. Hayatım bundan sonra tadı. Aa! Lan ben niye düştüm? Aslında twerk atabilirim. Bö bö bö. Bö bö. Esimi helikopter.